Lan koyun bırak bırak, videoya gireceğim. Koyun. Alo. Lan bıraksana beni. Yürü ulan, sen hak ettin bunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayık fakat tüm canları craft edebilik arkadaşlar. Şimdi bu nasıl oluyor hemen açıklayayım. Şöyle ki arkadaşlar, bir Enderman hayal edin. Normal şartlar altında bir Enderman'i craft edemezsiniz. Yani mantık olarak. Fakat arkadaşlar bu data pack'imiz sayesinde bunu özel yaptırdım. Bu arada like'larınızı bekleyin, bak para harcayıp bu video. <laughs> Size zahmet biraz el atarsan sevinirim. Neyse işin makarası bir yana. Bekleyin, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle ki işte Enderman'dir, Ghast'tır, zombidir, iskelettir, Wither'dır, Ender Dragon'dur. Aaaa! Ve de birçok fazlası işte, neyse artık. <laughs> Hepsi arkadaşlar bu videoda craft edilebilecek. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Haydi bismillah videoya geçelim. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen bir tane köyümüz var. Ben böyle bir köy ayarladım. Size gösterebilmek adına bütün evlerde arkadaşlar hemen hemen, yani yanlış anlaşılmasın. Bütün evlerde arkadaşlar böyle işte craftlayabileceğimiz şeyler var. Şimdi dur. Ucundan bize ne lazım? Bir tane crafting table'dır. Sadece bir tane odun kırarak bir tane zınk zınk ve crafting table. Şimdi arkadaşlar bu crafting table'la bakın şimdi ne yapalım? Mesela bu ne? Yeşilün mavi yün falan değil. Bir dakika topla şunları. Bu arada koyma şeklini de göstereyim burada arkadaşlar. Zınk. Tamamdır, hemen bir test edelim. Bakalım çalışayım mı? Zınk. Wow! Survival modda. Tamamdır. Arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz zombi spam yumurtası. Buraya koyduğum zaman wow! Bir zombi çıkıyor. Buraya gel. Zombi seni he he buraya gel. Zınk. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu kıracağım. Bu bize lazım olacak sürekli. Şimdi böyle bütün evlerde buna benzer fantastik yaratıklar var. Ama hiçbirinden korkmayayım. Çünkü neden mi? Ben kaslı, yakışıklı, zeki mi zeki, süper güçlü bir kurbağa benim. Yani kurbağaya kıralım. <laughs> Hepsi şamarlayabilirim. Kapıyı açın lan, selamun aleyküm. Wow! Kemikleri sekiz tane kemik ve bir tane yayla. Bak bunu tahmin etmesi çok kolay. Bu arada tahminleri yoruma yazın he. Bak kesik atmayın ama doğru yazın. Bak şimdi ben ne tahmin ettiğimi söyleyeyim. Şahsen iskelet diyeyim arkadaşlar. Haritayı ben yapmadım bu arada. Sağ olsun modu hazırlayan arkadaş yaptı. Data pack'i. Bilginiz olsun yani. Neyden ne çıkacağını bilmeyin. Şimdi burayı böyle yapayım. Ondan sonra zınk. Wow! Bakın iskelet. Ben demiştim. Demiş miydim bilmiyorum ama valla iskelet tahmin <laughs> ettiydim. Tamamdır. İskeleti böyle koyduk. Zınk. Savaşalım iskelet. He. Kaçma. Zınk. Kaçma dedim. Hayır. Tamam az daha vuruluyduk. Tamam sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi iskelet de bu şekildeydi. Şimdi anam. Atın kafası ne yapayım? Atın kafası. Atın kafası. Videoya kaç like? Kaç like söyle. Otlanma. Bana odaklan. Niye otlanayım? Buraya gel. Wow! Zınk şamarı yersin. Vallahi hak etti. Yoksa yapmazdım. <laughs> Like sordum cevaplamadı. Şimdi burada bir tane var. Burada ne yapılıyor lan? Balçık topu, balçık bloğu. Dur bakayım, sekiz tane balçık bloğu ve bir tane balçık topuyla. Kesinlikle bak söyleyeyim he. Ben ne olduğunu anladım. Yani bunu da yazarsınız artık. Kurban olayım ya. Tabii ki de slime. Wow! Bakın balçık gördüğünüz gibi. Zınk bir tane koydum. Sakin ol slime. Zınk. Oğlum dur lan dur. Ben kurbağa adamım. Bana öyle yaklaşamazsın. Ama bunlar sıkıntılı bak. Zınk gelin lan buraya. Sizi mi şamarlayamayacağım lan? Yat aşağı bakayım. Şamar yersin. Zınk. Dur lan vuramadım.
Tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sandığımızdan da slime çıktı. Bakalım daha iler- ileride neler var. Konuşamadım da. Burada wow! Bak örümcek göz dediği anda anladım. Kesinlikle örümcek var. Bak bunları yorumlara yazın. Doğru mu tahmin ediyorsunuz? Kurban olayım ya. Anam dur şey almayı unuttuk. Neyse burada yapalım. Bakalım sen. Ulan ne çıkacağını çok çabuk tahmin edebileyim ama ya. Wow! Bak yine doğru tahmin. Yalnız her doğru tahmin yaptığımda kumbarama milyar dolar koysaydım milyarder olurdum da. Gerçi bir milyar dolar koysam da <laughs> o kadar param olsa gerçi yine zenginim. Koymaya gerek yok. Zing, bunu da aldık. Gel örümcek. Kendini benden güçlü mü sanıyorsun he? Kurbağa versus örümcek. Gel kapışalım. Zing. Bak gözlerin kapat gözlerin. Terbiyesiz, bende iki tane var. Haksızlık olmasına rağmen yine de şamarı yersin öyle. Tamam. Crafting'i de aldık. Gidelim şimdi. Buralarda neler var? Anam! Gene var. Wow! Bu çok fantastik bir şey benziyor. Dur. Buna sonra dokunacağım. Bu adam kesinlikle Wither. Bak buna eminim. Ötekini bilmiyorum ama bir dakika. Bu Wither'sa? He, ben bunu çözdüm. Bunu yazın bakayım lan yorumlara. Ne olabilir bu? Bak End kristali ve sekiz tane ağlayan obsidyen. Ben buldum ama söylemeyeceğim. Ulan bu videoyu videonun sonunda koysaydık ya. Bu problem olabilir. Dur bunları sonra uğrayacağım arkadaşlar. Şunu yazın yorumlara bakayım. Doğru mu tahmin edeceğiniz? Tamamdır. Şu taraflara gidelim. Buralarda var mı? Zenk. Anam bir sandık. Şimdi haydi bismillah. Güzel bir şey ne olur? Wow! Anam ben yine çözdüm. Yalnız çok iyi arkadaşlar. Neyin neyle olduğunu çok net anlayabilirsiniz. Bak ben bunu anladım mesela. Bakalım zenk diye koyalım. Bakın şimdi. Bekleyeyim. üçten geriye sayana kadar yorum yazın bakayım. Doğru mu anladınız? Bak Piglin diyeyim. Piglin. Pigman. Aynen Pigman Pigman. Zombi domuz adam yani. Zombileşmiş Piglin. Anam yanlış bildik. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Zeng. Ulan bu zombi domuz adam değil misin sen? Burası senin dünyan değil, okey he? Şamarı yersin. Anam! Altın kılıç. Bunu satıp zengin olabilirim de. Neyse gerek yok ya. Şimdi tamamdır. Crafting table'ımızı alıp gidelim. Bu arada ben Wither'ı en son çağıracağım. Haberiniz olsun. Ötekini bundan önce çağıracağım. Şimdi dur bakayım şuraya doğru gidelim. Şuraya doğru gidelim. Buralarda bir şeyler var mı acaba? Zeng. Zeng. Wow! Bu ne lan, bu ne olabilir? Kemik bloğu, kemik tozu. Çok alakasız. İskelet ama yo, iskelet var da. Bunu bilmeyeyim ne olduğunu. Dur bunu merak ettim. Hemen çıkarmam lazım. Zeng zeng. Wow! Gaz da vermiş. Ulan gaz var mıydı? Ben gaz demediydim buna. Neyse iyi ki de yapmış. Çık lan ortaya gaz. Anam! Anam gel bir de bir de gel kapışalım. Bakın şimdi izle. Kurbağa adamın gücünü göreceksiniz. Kurbağa kralı. Bak izle. Wow! Daha ne yapayım size be he? Gazda bir ve bir atıp şamarı koyayım adeta. Tamam gaz da böyleymiş. Buradan çıktı değil mi? Aynen öyle, dur. Şuraya gidelim. Burada var mı bir şey? Bu ne? Obsidian ender incisi. Anam buldum lan. Tamam bunu buldum. Bunu buldum ne olduğunu. Gel bakalım buraya. Ulan ben bunu buldum da muhtemelen yanlış bulmuş olabilirim. <laughs> Çekelim. Wow! Enderman. Tamam doğru bilmişiz. Doğru bilmişiz. Şimdi bir dakika ama Enderman'i şamarlamak için tabii ki de bir tane sandal yapmamız gerekiyor. Bot, tekne nasılsa artık. Hepsini bildiğiniz gibi şamarlamam gerekiyor yani. Şimdi bunu spamlayıp bunu da buraya koyacağım. Wow! Ne oldu lan Enderman? Bak suratına bakayım.
Baba.
Ha ne oldu? Hiç tırsam öyle. Şamarı yersin. Seni altın kılıcımla döverim. Anladın bak yüzüne altında vura vura şamarı yediririm sana. Zeng.
Wow! Ulan kılıcımı da kırdı yüzsüz herif. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunu hemen yanımıza alalım. Mission complete. Şimdi ileride bir şeyler var mı? Hemen bakalım. Zınk buraya aç. Hayır! Bitmiş olamaz. Burada var mı? Anam ekmek neyse daha iyi daha iyi. <laughs> Karnımız acıkıyor biliniz. Ben biraz obur bir kurbayım ya. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi tamam. Sıra o zaman ötekilere geldi. Ama bir dakika, crafting table'ım nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bunu canlandıracağım. Bunun ne olduğunu bilenler şundan tebrik edeyim arkadaşlar. Kimler bildiyse. Söyleyeyim o zaman. Bu kesinlikle. Bakın daha koymadım. Daha koymadım bak. İzle seyret. Bak End Dragon'u diyeyim bak. Zınk. Çarpık mantarlı. Bu ne alaka lan? Koyulayım mı biri? Wow! Wow! Lan Dragon'muş. Lan gidin gitme. Gitme. Hayır. Gitme buraya gel. Seni ben çıkardım ortaya. Kaçma ne olur. Anam yalnız bayağı yamultmuş. <laughs> Daha yarmış oğlum, böyle bir şey var mı? Çok fantastik lan. Öyle değil mi? İnek. Hiç dünya umrunda değil ki vallahi değil mi? <laughs> Hayat sağ güzel lan. Neyse tamamdır. Bu böyle kaçtı gitti arkadaşlar. Yani Ender Dragon'umuz doğru cevaptı. Umarım bilmişsinizdir. Bilen arkadaşlara helal olsun şimdi. Ve son olarak Wither. Gelin lan buraya. Zınk zınk zınk. Bak çok net belli bu zaten. Bunu hiç kesik atmaya gerek yok. Ama bizim crafting'imiz nerede? Ulan herif crafting'imi de çalmış herhalde ayaküstü. Ben anlamadım. Bir crafting daha yapayım. <laughs> Zınk. Tamamdır. Şimdi işte o geliyor. Şöyle zınk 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 zınk. Wow! Gene avuç olta. Ne alaka bilmiyorum ama. Wow! Tamam pardon pardon bir dakika dur dur. Savaşa hazır değilim. Nereye kaçayım? Buraya gel. Buraya gel dedim sana. Buraya gel. Kaçma. Buraya gel. Çıldırdı. Gel kapışalım. Ha, kendi boyuna göre bir düşmanla kapış. Gel buraya. Kaçma. Hayır. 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 Arkadaşlar vallahi görmüş olduğunuz gibi benden korktuğu için kaçayım. Buna yapabileceğim bir şey yok vallahi, kusura bakma. <laughs> O oraya doğru gitsin bak. Kaçayım ne yapayım ki şimdi? Kaçan, kaçan canlıya dokunmak bize yakışmaz. O yüzden dokunmayayım yani. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da. Yani umarım beğenmişsinizdir. Bütün hayvanlar craft edilebilince böyle oluyor işte survival modda. Bence güzel bir modda. Ben beğendim açıkçası. Öyle umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada her gün saat on ikide This is Perfect Manyak epik bir video geliyor. Haberiniz olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.